Teknoloji markete girdiniz. Çok değerli teknoloji aygıtlar var ama çok değerli. O kadar oradakiler size onları kullanmanız için teşvik ediyor ki al, al bunu da dene ya, al al dene. Yani yanında götür demiyor ama. Dene. Bunu da çekinmeyin efendim diyor. Showroom ürünü onlar, kullanın. Bakın iyice, çekin, şey yapın. İnsanlar bir yerden sonra alakasız yani. Şimdi eskiden ilk girdiğimizde yoktu bizim ülkemizde. Şimdi ilk girdiğimizde biraz heyecan yaptık falan ama şimdi giriyoruz. Kimse çok da kullanmıyor yani. Neden? Şunu öğrendik çünkü. Götüremiyoruz ki. Yani oradaki şimdi bir çocuk girse, ha ben bu en güzelini ele geçirdim diye daha ucuz ötekiyle uğraşan kişiye hava atsa diyecek ki oğlum bak onun ucu ipi <laughs> bağlı oraya, zaten götüremeyeceksin ki. Dolayısıyla senin değil, ne diye övünüyorsun? Çıkışta alıyorlar geri. Bu bahsettiğimiz çerçeve maalesef hayat için geçerli bir çerçevedir. Ve biz bu arada geçici büyüklüklerin miktarları içerisinde birbirimizle kavgaya tutuştuk. Ve burada tatmin olacağımızı zannettik ve aramızdan habire irtihal edip gidenlerin o yazık acıklı hikayeleri de hep bize miras kaldı. Ama yine farkındalığımızı beslemiyor. Sebep, asıl sebep irade. Farkında olmak isteyenler ile farkında olmak istemeyenler diye insanlar ikiye ayrılır. Farkında olmak isteyenlerin yolu başkadır. O kalbiyle birlikte, amcamın söylediği, kalbiyle birlikte yol alır. Artık onun gözü hakkı görmeye, kulağı hakkı duymaya yönelik bir seçiciliktedir. Ama kalbiyle mesafeyi açanlar, kalbine sırtını dönenler, hevalarının Kur'an'ın ifadesiyle ardına düşenler, biri gelip özellikle kalbini harekete geçirirse ondan rahatsız olur. Siz onun içerisinde onun istemediği bir organı harekete geçiriyorsunuz. Sürekli susturmaya çalıştığı bir organı harekete geçiriyorsunuz. Doğal bir ölümle bu organ harekete geçse canı sıkılır. Bir an önce bu durumdan çıkmalıyız. Ölenle ölünmez hadi falan, unutalım bu konuyu. Yoksa hayatımızın zevki ve tadı kaçacak.